Evet sevgili akrepler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım Ağustos ayında sizleri neler bekliyor sevgili akrepler. Kartlarımı karıştırırken arkadaşlar bir yandan da tüm burçlarda olduğu gibi size de bir takım tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Biliyorsunuz Venüs Retrosu'ndayız şu an ve Venüs Retrosu ile beraber Ağustos'ta Merkür Retrosu da geliyor arkadaşlar ve Eylül'ün sonuna kadar hemen hemen devam edecek. Bu dönemde sevgili akrepler, imzalı işlerden uzak durursanız evlilik olur, boşanma olur, ev, araba, alım satım olur, noter işleri olur. Herhangi imza içeren bir işten e, uzak durmanızı tavsiye ediyorum ve arkadaşlar hiç değilse Eylül'ün sonuna kadar bekleyip, yani bir iki hatta üç günde geçtikten sonra elektronik cihaz satın almak istiyorsanız, eğer öyle bir planınız varsa o zaman alırsanız e, daha mantıklı olacağını düşünüyorum. Çünkü Merkür Retrosu aynı zamanda elektronik cihazlara da olumsuz etki edebilen bir retro. Bakalım sevgili akrepler, ilk kartımızdan başlayalım. Sizleri Ağustos ayında neler bekliyormuş? Hadi bakalım. İlk kartımız şeytan. Arkadaşlar bu dönemde kendinizi birazcık baskı altında hissedebilirsiniz. Kendinizi birazcık e, şımartabilirsiniz. Ayrıyetten çünkü bağımlılık, baskı ve kendini kısıtlama kartlarından birisidir şeytan. Fakat bu her zaman için kötü bir kart değildir arkadaşlar. Çünkü bazı tarolog arkadaşların normal, yani hemen hemen hepsinin değil tabii ki. Fakat bazılarının gözünden kaçıyor. Bakın şurada iki tane, bir kadın ve bir erkek figürü görmektesiniz ve ikisinin de boynunda zincirler var. Fakat zincirler e, gevşek. Yani isteseler çıkartabilirler. E, kendi seçimleri. Bağımlılık kendi seçimleri. Arkadaşlar bu aralar e, kilo verici şeylerden uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Özellikle alkol. Alkolden uzak durursanız bu dönemde sizin için iyi olacaktır. Fakat kendinizi şımartma kartı dediğim arkadaşlar, neden kendinizi şımartma kartı? Atıyorum arkadaşlarınızdan dışarıya çıkarsınız fakat çok sağlam bir diyet yapıyorsunuzdur. Diyet uyguluyorsunuzdur. Bu dönemde diyetinizi de birazcık böyle diyetinizi bozabileceğiniz bir dönem sevgili akrepler. Hadi bakalım. İkinci kartımıza bakalım şimdi. İkinci kartımız bize ne verecek sevgili akrepler için?
Evet sevgili akrepler, ikinci kartımız Kılıçların Kraliçesi. Arkadaşlar bu dönem karmaşa dolu bir döneme girebilirsiniz. İş konusunda, iş yerinde bazı karışıklıklar yaşayabilirsiniz. E, fakat bu dönemde cesur, kararlı ve açık sözlü olacağınız bir dönem sevgili akrepler. Ve aslında burada bu dönemde aslında duygusal olarak da bayağı güçlü olacağınız bir dönem arkadaşlar. Kalbinizin kırılmasına izin vermeyeceğiniz bir dönemdesiniz sevgili akrepler. Hadi bakalım üçüncü kartımıza geçelim. İyice karıştıralım kartlarımızı. Arkadaşlar iki kart birden çıktı. Şu kart da baş gösterdi. İkisine birden bakalım. Arkadaşlar asaların dörtlüsü ve tılsımların yedilisi sevgili akrepler. Bu dönemde e, iletişiminizi, iletişiminizin güçlü olacağı bir dönemdesiniz. Ev işleriyle birazcık e, uğraşabilirsiniz. E, arkadaşlarınızdan kutlama yapabilirsiniz. Arkadaşlar üç kelimeyle özetlersek bu kartı: para, mutlu hayat ve sonuca ulaşacaksınız herhangi bir işinizde sevgili akrepler. İkinci kartımızda neydi? Ee, tılsımların yedilisi sevgili arkadaşlar. Tılsımların yedilisi arkadaşlar, tılsımlar bildiğiniz gibi materyali temsil eder. Yani elle tutulabilen şeyleri temsil eder. Ee, o yüzden arkadaşlar bu dönemde birazcık e, dikkatiniz dağınık olabilir. Fakat e, bu dönemde çok yoğun çalışacağınız, çok yoğun çalışacağınız bir döneme girebilirsiniz. Fakat sabırlı olmanızda fayda var. Çünkü sabrınızın meyvelerini alacaksınız arkadaşlar. Ve aynı zamanda bakın e, yavaş, uzun dönemli bir yatırım yapıp ileride bu yatırımınızın daha da çoğaldığını görebilirsiniz bu dönemde sevgili akrepler. Hadi bakalım beşinci kartımızı çekelim. beşinci kartımız sevgili akrepler için. Arkadaşlar yeni destem geldi. Yeni destemi kimseye haksızlık olmasın diye herhangi burçtan bir arkadaşa kullanmıyorum.
Arkadaşlar, sizin nedense bugün kartlarınız çok sabırsız. Çünkü üç tane kart düştü yere. Üçünü de size göstermek istiyorum. Bir tanesi tılsımların ikilisi. Bir tanesi tılsımların ası. Diğeri de kupaların prensi sevgili arkadaşlar. Yani aslında bu dönem sevgili akrepler para konusunda birazcık güçleneceğiniz dönem. Çünkü devamlı bakın hep size e, tılsımlar çıkıyor ve özellikle şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Taro'da aslar önündeki arkasındaki tüm kartları, açtığınız bütün kartları iki kat güçlendiren e, karttır aslında. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu dönemde dengeli, dengeli kararlar alabileceksiniz. E, adapte olabileceksiniz. E, çok çabuk. E, fakat birazcık bu dönem hani e, para konusunda birazcık daha böyle e, karar aşamasında ikilemde kalabilirsiniz arkadaşlar. E, şanslı bir değişim yaşayabilirsiniz ve arkadaşlar önceliklerinizi düşünmeye başlayacaksınız sevgili akrepler. Önünüze parayla ilgili çok güzel fırsatlar çıkabilir. E, tılsımların ası sevgili akrepler. Şimdi kartıdır. Evren yardımı gelecek arkadaşlar. Evrenden bir yardım, parasal anlamda, maddi anlamda yardım görebileceğiniz bir dönemdesiniz. Gayet şanslı bir dönemdesiniz. Fakat e, etrafınıza da birazcık dikkat etmekte fayda var sevgili arkadaşlar. Veyahut ilişkinizi gözden geçirebilirsiniz. Çünkü ilişkiniz e, çıkar ilişkisi olabilir sevgili akrepler. Ve son kartımız kupaların prensi sevgili akrepler. Kupaların prensi nedir? Birazcık daha bu dönem e, utangaç olacağınız, ana kuzusu olacağınız bir dönem. Yani ailenizden ne bileyim hani böyle eski anılar canları, ne bileyim anneniz gelir başınıza okşar. E, ne bileyim hani sevinirsiniz, mutlu olursunuz. E, duygusal olarak birazcık daha çocuksu hissedeceğiniz bir dönem sevgili akrepler. E, mutlu bir e, sürprizden karşılaşabilirsiniz bu dönemde. Birazcık da hayallere dalabilirsiniz aslında bu dönemde. Duygusal olarak dediğim gibi e, yani hani birazcık daha böyle kendinizi olgunlaşmamış hissedebilirsiniz ve bu dönemde tek olmayı tercih etmeyeceksiniz sevgili akrepler. E, tek olmayı sevmeyeceksiniz bu dönemde. Evet sevgili akrepler, Ağustos ayı tarot yorumunuz böyleydi. Mükemmel bir ay geçirmenizi diliyorum sevgili akrepler. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok çok sevinirim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.